Evet, merhabalar, ben Yusuf ve bugün Roblox'u sizlere yeni Roblox haberlerini göstermiş olacağım. Yani hani bir haber videosu gibi bir şey olacak. O zaman geçelim. Bu arada geçmeden önce bir algoritmaya girmemiz için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bana verebileceğiniz en büyük destektir. Teşekkürler. O zaman şimdi geçebiliriz. İlk haber Roblox'un Robux verme olayı. Eğer Kanada'da yaşıyorsanız ya da V P N ile Kanada'ya girerseniz buradaki Robux kısmında burada farklı bir yazı çıkıyor. Bugün onu test edeceğiz. Bir tane V P N kurmam gerekiyor. Hemen Kanada'ya basıyorum ve bakalım. Bende çıkmadı, büyük ihtimal iyi bir V P N lazım ama eğer bunu yapabilir ve ülke olarak Kanada'ya bağlanabilirseniz buradan bir tane Robux aldığınızda yüzde on daha fazla Robux verecek ve bu sadece sınırlı bir süre içinde olacak. Yani bu sadece Kanada için geldi. Diğer ülkelere gelir mi bilmiyoruz. Diğer bir haber ise U G C'nin çok kötüye kullanılması. İlk önce U G C ne demek bundan bahsedelim bilmeyenler için. U G C katalogda oyuncuların yapabildiği eşyalar demektir. Yani örneğin burada bir tane eşya var ve burada buy yani yapan kişi kişinin yerinde Roblox yazmıyor, bir grup adı veya bir kullanıcı adı yazıyor gördüğünüz gibi. Yani bu oyuncuların yapabildiği eşyalara U G C diyoruz. Yani bunlar U G C eşyalar, oyuncuların yaptığı eşyalar oluyor. Ve bugün de yani ilginç olay oldu. Hemen bakalım. Orijinal şapkadan daha yüksek fiyat verme için mevcut bir Roblox şapkasına üç yüz soygun yaptı. Yani örneğin burada bir, bir tane şapka var gördüğünüz gibi. Zaten şöyle vermiş, linklerden de bakabiliriz. Örneğin bu şekilde bir şapka var ve bunu yapan kişi orijinal Roblox'un kendisi gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde bir şapka ama bir e, grup, bir yapımcı şapkanın aynısının biraz değiştirilmiş halini yaparak biraz daha fazladan, biraz daha fazla Robux'tan satmış. Örneğin burada elli, burada ise yüz ve şununla şuna baktığınız zaman bir fark yani göremezsiniz bence. Yani şu an aşırı benziyor. E, kopyalamış, çalmış diyebiliriz. U G C çok kötüye kullanılmaya başlandı son zamanda. E, yani kaldırılacak derece geldi. Umarım bu tarz şeyler daha az yaşanır. Ve diğer bir haber ise artık oyunlarda reklamlar çıkıyor. Yani bunu dediğimde biraz kafanız karışmış olabilir. O zaman hemen gösterelim. Örneğin bir tane araba oyunu oynuyorsunuz diyelim ya da herhangi bir oyun, fark etmez. Oyunda artık böyle reklam panoları olacak ve reklam panolarında oyunun reklamları ya da farklı reklamlar olacak. Örneğin Roblox'un bir tane iş işbirlik yaptığı bir eventin reklamı olabilir vesaire. Yani aynen bu Bu şekilde kendi oyununuza da ekleyebilecekmişsiniz. Bakın zaten bu, bu burada sponsor yazıyor. E, reklamcılar reklam verebilecek ve oyun yapımcıları bundan para kazanabilecek. Bu şekilde ekleyebilecek. Hem iyi hem kötü bir güncelleme. Geliştiriciler için iyi, oyuncular için bence güzel bir güncelleme değil. Oynadığınız oyunlarda böyle reklamlar görmek hoşunuza gider mi ya da görmeyi ister miydiniz? Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, haberler bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve yeni videolardan daha da haberdar ol- olmak için abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.